Tamam. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün Kahramanmaraş depreminin en çok etkilediği illerimizden Adıyaman'dayız. Pazar günü Adana, Osmaniye, Hatay'ın ilçeleri İskenderun, Kırıkhan, Antakya ve Defne ilçelerini, daha sonra da Kilis'i ziyaret etmiştik. Bilahare pazartesi günü Gaziantep, özellikle Nurdağ ve Islahiye ilçelerini, daha sonra da Kahramanmaraş'ı ziyaret etmiştik. Bugün Adıyaman'dayız. Biraz sonra Gölbaşı ilçesine geçeceğiz. Daha sonra da Nurhak ve Elbistan, arkasından Doğanşehir ve Malatya'yı ziyaret ederek böylece bölgedeki ziyaretimizi tamamlamış olacağız. Tabii ilk günden itibaren arkadaşlarımızla irtibat halindeydik. Burada bulunan bütün arkadaşlarımız yıkımın, felaketin çok büyük olduğunu ifade ediyorlardı. Tabii insan her zaman kendi tecrübelerine dayanarak bir büyüklük ortaya koyuyor anlayış olarak, tasavvur olarak. Ama burada yerinde gördüğünüz zaman o düşündüğünüz bütün büyüklüklerden daha büyük bir yıkımla, bir felaketle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Sadece bizim değerlendirmemiz değil, yurt dışından gelen yabancı uzmanların, Dünya Sağlık Örgütü yetkililerinin de yapmış olduğu değerlendirmeler son 100 yılın en büyük felaketiyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Hatta tarihi metinlere baktığımızda 100 yıldan da fazla, birkaç yüzyıllık büyük bir deprem ve onun yıkıcı tesiriyle karşı karşıyayız. İlk günden, ilk dakikalardan itibaren devletimiz bütün kurumlarıyla teyakkuza geçmiştir. Bu büyük bir coğrafyayı ve geniş, yoğun bir nüfusu kapsayan bu depremle ilgili olarak atılması gereken adımlar mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde atılmaya çalışılmıştır. Bugün itibariyle bütün ziyaret ettiğimiz yerlerde organizasyon, koordinasyon tamamen gerçekleşmiş, bir sistem kurulmuş görülüyor. Vatandaşlarımızın özellikle enkazlarla ilgili olarak yapılan çalışmalarda büyük ölçüde tamamlanmış Adıyaman'da da. Öncelikle vatandaşlarımızın talepleri, barınmayla ilgili talepler burada yine büyük ölçüde karşılanmış. Tabii şimdi kısa ve orta vadede yapılacaklar var. Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısı sonrası bunu açıkladı. Bir yıl gibi bir zaman içerisinde yıkılan bütün yapıların, binaların yapılması konusunda vatandaşlarımıza bir vaatte bulunulmuştur.
Daha önce bu tür vaatlerin hepsi gerçekleştirilmiştir. İnşallah vatandaşlarımız kısa bir sürede yeniden buraların şenleneceği bir ortamı, canlanacağı bir ortamı yeniden müşahede edecekler, görecekler. Tabii bu felaketten çıkarmamız gereken dersler de var. Bundan sonra daha sağlam zeminlerde ve daha sağlam yapılar yapmak, binalar inşa etmek konusunda da dersler çıkarmalıyız. Zira görüyoruz Adıyaman'da da öyle, başka şehirlerimizde de aynı şey var. Zemin sağlamsa, binalar sağlamsa deprem ne kadar büyük olursa olsun yıkıcı etkisi daha azalıyor, minimum düzeye düşüyor. Bu bakımdan orta ve uzun vadede de büyük bir kararlılıkla ve tavizsiz bir şekilde sağlam zemin ve sağlam bina konusunda çalışma yapmamız ve bunları iyi takip etmemiz gerekiyor. Ben milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Vefat eden, yakınlarını kaybeden bütün kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Rahmet diliyorum. Yaralılarımızı da acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.